Merhabalar. Ee, Microsoft'ta, Microsoft Amerika'da e, staj yapmakla ilgili kısa bir video e, çekmiştik Ahmet'le. E, linkini aşağıda e, bulabilirsiniz. Bu videoda da başlıktan da anlayacağınız üzere e, Microsoft Amerika'daki iş fırsatları e, var mıdır? Nasıl olur? E, nasıl gidilir? Nasıl başvurulur? Gidilirse neyle karşılaşılır? Gibi soruları derleyip toparladım. Hem Ahmet'e hem de Arda'ya, her ikisi de benim öğrenci oldukları zamanlardan tanıdığım, Türkiye'den tanıdığım ve sonrasında Microsoft Amerika'da, Redmond'da farklı ekiplerde çalışan iki tane genç diyelim. İkisinin de deneyimleri farklı tabii ki, farklı ekiplerde oldukları için. O yüzden iki farklı perspektiften görme şansımız olacak. Bakalım benim sorulara ne cevaplar vermişler.
Üniversitedesiniz, e, öyle bir iş birikiminiz yok. Üniversitede akademik bir birikiminiz var. Belki de işte kendi başınıza birkaç side project yapmışsınızdır. Eğer yapmadıysanız da kesin yapın. E, kesinlikle bitmiş, end to end bitmiş projeler olsun. Ondan sonra e, tabii ki birincisi iyi bir mühendis olmak ya da yazılımcı olmak. İşte e, data structures ne demektir, algoritm ne demektir, nerede ne kullanılmalıdır, işte te- teknoloji nedir, araç nedir, onları nasıl kullanmalıyız. Bunun gibi genel konseptlere hakim olduktan sonra interview'lar zaten kolay geçecektir ve Microsoft'ta ya da benzeri bir şirkete gelebileceksinizdir.
Bilgisayar mühendisliğinde öğretilen müfredatla işe girmek biraz zor olabilir. Yani öncelikle elinizin kod yazmaya alışık olması lazım. Yani bu da e, beyaz tahta mülakatı dediğimiz şey, adam sizi tahtaya kaldırıyor ve size e, okulda öğrendiğiniz veri yapılarıyla ilgili ve algoritmalarla ilgili sınavda bile çıkmayacak soruları adam sizden yirmi dakika içinde çözmenizi bekliyor. Ki onu çözesiniz e, ve daha verimli bir algoritmasını yazasınız diye ekstra sürede veriyor size. Yani yazdığınız şeyi bile daha iyileştirmeniz gerekiyor. Bu fazlaca pratik isteyen bir durum. Yani bunu e, sürekli bir e, framework'e, bir tool'a, bir işte e, şu database'i de öğreneyim diyerek edinilebilecek bir durum değil. Bu aslında e, yani bilgisayar bilimleri dediğimiz o algoritmalar, veri yapıları, e, bu tip konularda biraz daha e, insanların elini sıcak tutmasını gerektiriyor. Sürekli kod yazmayı gerektiriyor. Sürekli kod okumayı gerektiriyor. Yani e, bolca kod yazıp bolca kod okuyan, başkalarının kodunu okuyan insanlar e, büyük şirketlerde oldukça başarılı olup e, hem işe alınma konusunda hem de terfi edilme konusunda daha rahat olabiliyorlar.
Benim kişisel deneyimim e, olamayacaksın. Yani anında contribution'da bulunamıyorsun. E, neden derseniz e, dediğim gibi kişisel biraz ama ofisle alakalı. Çünkü ofisin e, kaç yıllık, yani yirmi küsür yıllık bir geçmişi var. E, o kadar da technical legacy dediğimiz bir e, geçmişi var, bir mirası var geçmişten gelen. O yüzden o kadar hızlı bir e, başlangıç yapmak kolay değil. E, beklentilerinizin dışında mesela şöyle söyleyebilirim. Visual Studio bir I D E tadında kullanılmak yerine daha çok text editör olarak kullanılıyor diyebilirim. Onun yerine Microsoft'un ya da Office Division'ın kendine özel tool'ları var. E, onları önce öğrenmeniz gerekiyor. Yani e, daha farklı teknolojilerle ve daha farklı araçlarla burada iş ürettiğiniz için e, o başlangıcı yapmanız o kadar hızlı olmuyor. Ama bu şu demek değil, Microsoft genelinde genel durum bu demek değil. E, Microsoft'ta daha genç ve daha e, yeni projeler yapan bir takıma katılırsanız eğer, o zaman tabii ki anında, yani sıfır anında contribution yapmanız da tabii ki söz konusu.
Yani gerçekten takıma çok bağlı, kişinin profiline çok bağlı. Ee, öncelikle yeni başladığınızda e, çoğu takımda, yani Microsoft'taki takımların yüzde doksanında doksan beşinde geldiğiniz hafta doğrudan e, kod yazıp işte dünyayı değiştirebilecek durumda e, olmanız pek olası görünmüyor. Yani e, zaten her şirkette böyle. Yani Google'a giderseniz de Facebook'a giderseniz de böyledir. Yani evinizde oturup açıp Visual Studio'da kendiniz bir projeyi hafta sonunda bitirebilirsiniz. Fakat e, burada sistemler öyle çalışmıyor. Her şirketin kendine özgü e, yazılım geliştirme araçlarından tutun, işte kodu sakladıkları araç, logları, logları yolladıkları sistem. Yani herkes, her şeyin kütüphanesi burada dışarıdakinden farklı diyebiliriz. Yani Microsoft dışarı, dışarıya release ettiği şeyleri, yani kullanıcıların gördükleri Visual Studio'daki ürünleri bile aslında e, kendimiz içeride o kadar kullanmıyoruz. Daha iyi ürünleri kendimiz içeride geliştirebiliyoruz bazen. O yüzden dışarıda edindiğiniz tecrübe ya, ya da işte evde sürekli kod yazıyor olmanız, geliştirdiğiniz uygulamalar burada hemen size e, pozitif bir şekilde dönmeyebilir. Yani bunu yani geldiğiniz gibi kod yazmayı beklemek öncelikle yanlış. E, bunun dışında şöyle bir durum var aslında. E, geliştirdiğiniz uygulamalar oluyor. Diyelim kendinize bir site yaptınız veya bir e, işte sosyal ağ denediniz veya bir mobil uygulama denediniz. Böyle projeler e, çoğunlukla yani burada benzer işlerde çalışma olasılığınız çok düşük. Yani e, Genelde uğraştığınız projeler çok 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 büyük bir ürünün e, pek kimsenin de görmediği veya dışarıdan hiç görünmeyen bir kısmının çok küçük bir parçası olabiliyor. Yani bunda çalışmaya öncelikle kendinizi, e, yani bunu kabullenmenizde bir fayda var. E, dışarıda kendi mobil uygulamalarınızı geliştirip e, kendi dünyanızda ünlü olabilirsiniz veya Twitter'da ünlü olabilirsiniz. Fakat buraya geldiğinizde e, kimsenin bilmediği, mesela Word'ün e, ara menülerinden birinde tıklayınca aktive olan bir özellik üzerine altı ay çalışmanız veya bir yıl çalışmanız çok normal. Yani buna e, buna hazırlıklı olmak gerekiyor. Fakat her zaman durum değil. Yani geldiğiniz gibi doğrudan ürünün çoğu, çoğunu geliştirebileceğiniz, kendi sorumluluklarınızın üst düzeyde olabileceği bir yerde bir takımda çalışmak da mümkün.
Açıkçası benim hiçbir beklentim yoktu dürüst olmak gerekirse. Ee, Microsoft teknolojilerini seven bir insan olarak Microsoft'ta çalışmak benim için e, bir nevi aslında rüyaydı doğru söylemek gerekirse. E, offer alana kadar gerçekleşmeyen bir rüyaydı. Ondan sonra buraya sıfır beklentiyle geldim ve hani aslında burada her işi yapmaya hazır bir kafayla geldim. Tabii bu biraz kişisel bir durum. Hani herkes için böyle olmak zorunda değil. Ee, ama genel olarak beklenti şöyle olmalı bence ya da e, beklentileri yükseltmenin dezavantajını önlemek için kendi beklentini şöyle ayarlamalı, ayarlamalı birisi. Ee, buraya geldiğinde hani deneyimi aç, hiç deneyimi olmayan, deneyimi aç, bilgiye aç biri olarak geleceksiniz. Ve burada da o opsiyonlar, o e, fırsatlar sizin için her yerde oluyor olacak. E, o yüzden hiçbir beklentiyle buraya gelmeyip önünüze çıkan fırsatları değerlendirmek bence en iyi beklenti olur. Microsoft da diğer şirketler gibi bir şirket ve kendi dinamikleri var ve bir geçmişi var. E, yıllar boyunca bu dinamikler bir noktaya gelmiş. Siz de o noktadan itibaren katılmaya e, başlıyorsunuz. O yüzden tabii ki Microsoft'un e, ürettiği ürünlerle, teknolojilerle Microsoft'un kendi şirket olarak yaptığı e, atılımlar, hamleler farklı olabiliyor. Bunlar tabii ki beklentileri bazen karşılama, karşılamama durumuna geliyor. E, ta, öyle bir beklentide yani şunları kullanacağım, şu iş yapacağım ve şunu üreteceğim beklentisiyle buraya gelmek bence yanlış. Onun yerine Microsoft'ta yazılımcı olmaya geliyorum ve hani e, sıfır anında olmasa da ileride Microsoft'ta kendi istediğim contribution'ları yapabilecek bir yer bulabilirim mantığıyla buraya gelmek daha sağlıklı olur. Büyük firmayla çalışmakla küçük firmada çalışma arasında dağlar kadar fark var diyebiliriz.
Yani ilk önce şey durumu söz konusu. Küçük şirkette daha az kişisiniz. Ee, ama neredeyse hani üç aşağı beş yukarı aynı konularda sorumluluklarınız var. Yani Microsoft'ta bir ürün üretilirken sahip olduğunuz sorumlulukların aynısı küçük şirkette üretilen e, yazılım için de söz konusu. Fakat küçük şirkette daha az kişi olduğunuz için bu sorumluluklar e, daha az kişi arasında paylaştırılıyor. O yüzden siz daha çok sorumluluk almış oluyorsunuz. Daha çok sorumluluk için bir şeyler üretmeye çalışıyorsunuz. Tabii ki bu da sizin için sizi zorlayan bir durum oluyor. Tabii bu zorluğun e, size kattığı çok büyük bir şey var. O da deneyim. Çünkü deneyim her şey olabilir yani. E, daha çok deneyim edinmiş oluyorsunuz. Daha çok konuda fikriniz oluyor. Sadece teknoloji değil, teknolojinin e, business ihtiyaçlarıyla, yani iş ihtiyaçlarıyla dokunduğu noktalarla da haberiniz oluyor. Fakat büyük firmalarda çalışmak, buna Microsoft da dahil, e, biraz farklı. E, Burada çok büyük bir product'ın çok ufak bir yerinin çok daha da ufak kısmına sahip olabiliyorsunuz. O yüzden tabii ki dediğimiz gibi daha önceden bu biraz takıma bağlı. Fakat sorumluluğunuz daha daha az olduğu için daha daha az deneyim ediniyor, ediyor, ediniyorsunuz diyebilirim. Bunun da tabii ki küçük firmalardan çalışmayla karşılaştırdığımızda ne dezavantajını görüyorsunuz? Daha az deneyim ediyorsunuz. Ama ne avantajı var diye sorarsak eğer, e, yaşam standartlarınız biraz daha iyi oluyor. Daha kafanız rahat oluyor. İşte gece üçlere kadar çalışmıyorsunuz. Tabii ki hala gece saatlere kadar, geç saatlere kadar çalışıyorsunuz ama e, daha mutlu bir ortamda e, çalışıyorsunuz diyebilirim. Böyle bir muamele yok açıkçası. Yani şöyle bir muamele yok. Sen acemisin, sen dur diye. Ama şöyle bir ayrım var. Sen e, şirkete yeni katıldın diye bir ayrım var. Ama bu bir hiyerarşik ayrım ya da e, bir sıfat ayrımı değil açıkçası. Bu sadece şirkete yeni katıldığınızı belirten bir durum yani. O kadar basit, kendi söylediği gibi. Ama e, bu şu işe yarıyor. Eğer siz her ne kadar sallıyorum, e, üniversiteden çıktınız, buraya geldiniz, işte bir miktar deneyiminiz var, e, bir miktar da kendi kişisel birikiminiz var. Eğer siz yeni giren birisi olarak bunu e, günlük işleyişe, günlük takımın ürettiği işlere hızlı yansıtabiliyorsanız e, sizin senior birisinden de aslında farkınız yok. Yani normal iş işleyişinde e, hiyerarşi insanların kendi ürettiği outputlara göre e, değerlendiriliyor ve ona göre e, kendinizi ispatlamış oluyorsunuz, saygı görüyorsunuz ya da söylen, söylenenleriniz e, dinliyor ve dinleniyor. Yani şunu özetle söyleyebilirim. E, normal bizim klasik Türk mantığından, bakış açısından biraz uzak olarak e, insanların Outputlarına objektif olarak e, bakılıyor ve değerlendiriliyor. Ondan sonra da siz kendi takım içindeki yerinizi alıyorsunuz. Her ne kadar yeni e, şirkete katılmış biri olsanız da olmasanız da. Aynı şey aslında senior kişiler için de geçerli. Eğer siz bir senior kişiyseniz ama senior output'u veremiyorsanız insanların da tabii ki size bakışı öyle negatif olarak etkilenebiliyor.